Evet, röportajlarımız Kıbrıs Elexus Otel'de tüm güzelliği ve tüm heyecanıyla devam ediyor. Yanımda çok önemli ve çok değerli, yine M I C E sektörüne çok güzel işler yapan ve imza atan Tuba Hanım var. Tuba Şeker Events kurucusu Tuba Şeker. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Buradayız, keyifliyiz.
Öncelikle tüm Ace of M I C E ekibi adına iki bin yirmi beş yılının önce size, sevdiklerinize, ailenize sağlık, mutluluk, huzur getirmesini temenni ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de aynı şekilde çok harika bir yıl geçsin istiyoruz hepimiz için.
Evet, bizler sizi çok yakından tanıyoruz. Yaptığınız işleri de çok selebriti işler yaptığınızı da biliyoruz. Aslında, eee, Tuba Şeker Event dediğin zaman tabii ki, eee, işte nikahlar var, evlilikler var, o şaşalı güzel selebritiler var. Bu konuda gerçekten çok başarılısınız. iki bin yirmi dört yılı nasıl geçti Tuba Şeker için?
Ee, bizim için harika bir yıldı. Ee, gerçekten yani evet, evlenenlerimiz vardı ama e, bizim e, firmamızın yüzde yetmişi biraz da e, kurumsal işliyor.
Çok evlenen oldu demek ki. Evet.
E, daha çok M I C E sektörüne de hitap ediyoruz. Yüzde otuzumuz, yüzde otuzumuz bizim düğün, kalan yetmişimiz de M I C E hizmet ettiğimiz için kurumsalımız çok fazla. Dolayısıyla bu yıl çok güzel işler yaptık. Hem düğünler adına hem de kurumsallar adına. E, çok keyifli bir yıl geçirdik. Güzel bir, verimli bir yıl geçirdik biz.
E, M I C E sektöründe, e, birçok event firmaları, e, pek düğün olaylarına girmezler. Siz hem onu yapıyorsunuz hem de M I C E anlamında, e, eventler de yapıyorsunuz. Bu size çok ciddi bir artı kazandırıyor mu? Çünkü orada biraz daha selebriti, işte evlilik durumları var ve onun organizasyonları için, e, inceleyip sık dokuyorsunuz. Event gibi değil. Bu size, e, artıları eksileri var mı, öyle sorayım aslında.
Yani tabii ki artısı eksisi, eksisi de var ama e, daha çok artıları oluyor. E, düğün bambaşka bir şey. Hakikaten yani e, bir düğüncü olmak başka bir şey, bir eventçi olmak bambaşka bir şey.
Evet, evet, evet. Evet. Evet.
Bizim böyle bir düğmemiz var. Yazın birden düğüncü oluyoruz. Bir bakıyoruz böyle düğünler yapıyoruz, süslüyoruz, şamdanlar iniyor tepelerden, tüller sarkıyor filan. Ne zaman ki böyle bir e, kışa doğru sonbahara yaklaştığımızda bir düğme var, o bir kapanıyor, birden eventçi oluyoruz yani. Ee, birçok M I C E şirketiyle de çalışıyorum. Onların taşeronluğunu da yapıyorum ben.
Evet.
Ee, dolayısıyla M I C E başka bir şey. Zaten M I C E kökenli birisi olduğum için e, daha kurumsalsınız. E, karşı taraf ne istediğini biliyor. Net geliyor size. Diyor ki ben bunu, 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 bunu istiyorum.
Hı hı.
Benim firmamın rengi bu. Bu yıl işte atıyorum şu konsepti yapacağım. Şöyle olacak gibi ama düğün öyle değil. Düğünde e, bir hayal satıyorsunuz. Gelinin tek bir gecesi var ve onu hayal etmiş çocukluğundan beri. Ve daha önce bir denenmişliği yok.
Evet.
Ama e, etkinlikte böyle değil. Karşınızdaki firma belki kırk defa, elli defa organizasyon yapmış.
Kesinlikle.
Dolayısıyla net geliyor. Şunu istiyorum, bunu istiyorum. Şu şekilde olacak, çizgileri net. E, bu yıl ona hizmet ediyorsunuz. Bir sonraki ay size tekrar geldiğinde Üstüne bir şey koymak zorundasınız. Daha sonrakinde üstüne bir şey koymak zorundasınız.
Evet.
Dolayısıyla bu bizi dinamik tutuyor. Sürekli kendimizi yenilememiz gerekiyor.
Kesinlikle. Peki bununla alakalı önemli bir anekdot sunmak istiyorum.
Tabii ki.
E, muhakkak karşınıza çıkıyordur ve bu soruyu sorduğum zaman hemen güleceğinize de eminim. Ya Tuba Hanım düğün e, organizasyonu çok güzel yapıyor ama hani event olayı farklı. Bunu kotarabilecek mi, bunu yapabilecek mi diye muhakkak bir soru işareti ya da bir söylemde bulunuyorlardır diye düşünüyorum, değil mi?
Ya mutlaka alıyor. Ee, acentalarımız şunu söylüyor.
Değil mi?
Ya işte siz düğün tarafınız mı ağırlıklı yoksa MICE tarafınız mı?
Evet. Aynen aynen. Buna da bir de cevap vermiş olalım.
Düğüncü müsünüz? Yani böyle geliyorlar direkt zaten.
Evet, evet.
Düğüncü müsünüz yoksa eventçi misiniz diye geliyorlar.
Evet.
O yüzden ben de markamda özellikle Weddings and Event diye özellikle ayırdım. <laughs> Ee, ama e, tabii kaygıları olmaları da çok normal.
Evet.
Çünkü event olayı bambaşka bir şey.
Bambaşka bir şey.
Düğün olayı bambaşka bir şey. Ee, çok hızlı olmanız gerekiyor eventte. Bir hafta öncesinden bile bir talep gelebiliyor size. Ee, hızlı, net kararlar.
Bir haftaysa iyi.
Gerçekten artık son zamanlarda öyle olmuyor.
Hayır, iki üç günde <laughs> falan.
Onları da yaşadığımız oluyor. Ama düğün öyle değil. Düğün altı ay boyunca gelin gelir size, konuşur, bir daha toplantı yapar, başka bir düğüne gider, vazgeçtim ablacığım der, şunu değiştirelim mi der.
Tabii.
Sonra gider kayınvalidesi bir şey beğenmez, tekrar değişir, şamdanı boyu vesaire ama event öyle değil, nettir.
Aslında olayın özünde birazcık da psikologluk yatıyor, değil mi?
Yani hem de fazlasıyla yatıyor.
Değil mi?
Bizim e, ofislerimizde çok...
Hatta yüzde altmışı yüzde kırk. İşi yüzde kırk yaparım, yüzde altmış psikologluğunu yaparım.
O da var, o da var, <laughs> olabiliyor.
<laughs>
Evet, aynen olabiliyor.
iki bin yirmi beş yılındaki e, beklentilerinizi ve hedeflerinizi öğrenmek istiyorum son olarak.
Ee, şöyle, e, pandemiden, pandemi çok e, gerçekten sektörümüz ağır atlattı. E, çok e, yaralar ve zararlar gördük. Ama pandemiden sonra e, gerçekten çok güzel bir ivme kazandık.
Harika.
E, benim bu yılım çok güzel geçti, çok şükür.
Ama darısı bu yılın başına.
Geçen yılım çok güzeldi. İnşallah ben o yüzden bu yıldan umudum çok fazla.
iki bin yirmi beş yılından beklentileriniz, hedefleriniz nelerdir onu öğrenmek isterim.
Ee, şöyle söyleyeyim, pandemide çok zarar gördük.
Evet.
Sektörümüz ciddi yara aldı. Kapatan arkadaşlarımız oldu, devam edemeyenler oldu ama pandemiden sonra e, çok hızlı bir artış gösterdik. E, bu yılım çok muhteşemdi. Geçen yılım harikaydı.
Aman nazar değmesin.
E, maşallah yani e, ve bu yılın da harika geçeceğine inan- inanıyorum. E, çok söylentiler oluyor işte kötü bir yıl bizi bekliyor, şöyle olun vesaire. Ben bunların hiçbirine inanmıyorum. Bazen krizler de artıya dönüşebiliyor zaten hayatımızda.
Fırsata da dönüştürebilmek önemli.
Ee, kesinlikle e, buna inanıyorum. Ben muhteşem bir yıl olacağına inanıyorum. Hepimiz için bereketli olsun, bol kazançlı olsun, güzel işler yapalım.
Ağzımızın tadı bozulmasın. İnşallah iki bin yirmi beşte sizin söyleminizde MICE sektörü için de çok güzel gider.
Evet, seneye yine burada röportajımızda diyelim ki e, konuştuğumuz gibi harika bir yıl geçirirsin diyelim.
Kesin sorarım Tuba Hanım nasıl geçti iki bin yirmi beş? Muhteşem, harika geçti deriz.
Evet, patlatalım böyle <laughs> havai fişekleri.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Önce burada olduğunuz için ve değerli katkınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Sağ olun efendim. Sağ olun. Çok mersi.
Sağ olun.